Herkese merhaba, ben Neptün Balık'ta. Bugün Defne ile beraber çok kutlu bir olay için <laughs> buluştuk. Benim bir yıldır beklediğim Jüpiter'in Yengeç Burcu'na geçmesini konuşacağız ve burçlara olan etkilerini konuşacağız. Merhaba Defne.
Merhaba, ben hani çok işte kutlu deyince güldüm çünkü inanamıyorum <laughs> İlkem yani. Satürn'dür, Neptün'dür, o vurdu, bu gitti falan yani iki tane işte şey tutulma bilmem ne ya böyle bir hani hiç mutlu kutlu bir habere hazır değilmişim.
Evet.
Sana hatta yayından önce hani emin misin <laughs> gerçekten mi falan diye çokça sordum.
<laughs>
Hadi bakalım.
Haklısın, benden de e, olumlu şey duymak çok kolay değildir biliyorsun. Ama Jüpiter Yengeç dönemi, yani dokuz Haziran iki bin yirmi beşte başlayıp otuz Haziran iki bin yirmi altıda sona erecek Jüpiter Yengeç dönemi çok güzel bir dönem olarak yaşanacak. Yani en azından ben öyle yaşanacağını düşünüyorum. Çünkü Jüpiter, hatırlarsan ikizlerdeyken, Jüpiter ikizler podcast'imizde konuşmuştuk.
Konuşmuştuk, evet.
Jüpiter asalet dediğimiz, yani asalet olarak ikizlerde düşük bir yerdeydi. Ama Jüpiter,
Yengeç de pırıl pırıl parlayacak diyorsun. <laughs> Yani hani öyle bir şey hissediyorum.
evet, Jüpiter yücelme dediğimiz bir asalette, bir gezegenin yüceldiği bir burçta olması demek bir evde en saygıdeğer, en mutlu edilmek istenen misafir gibi.
Hmm, çok iyi ağırlanıyor. Önünde hani bir kuş sütü eksik falan.
Evet. Evet, her istediğini yapabiliyor.
Hmm. Hmm.
Jüpiter'in istediği de aslında ne? Astrolojik sembolizmde şans getirmek.
Bolluk, bereket, uğur, talih hepsini getirecek inşallah.
Evet, bolluk. Evet, iyimserlik, cömertlik, sağduyu, hayata karşı bir neşe, zenginlik gibi şeyler. Yani aslında zihinsel ve ahlaki zenginliği, iyiliği de anlatan, maddi zenginliği anlatan, manevi zenginliği anlatan, şansı, morali, mutluluğu, yayılmayı, iyi niyeti anlatan bir gezegen.
Hmm.
Yengeç burcunda bunları istediği gibi bol bol, evet, e, yapabiliyor, dağıtabiliyor.
Coşturabilecek. Ha, bol keseden dağıtabilecek.
O yüzden bence şöyle, Yengeç burcunda, haritamızda Yengeç burcunun olduğu yerde çok şeyler çektik. Çünkü Mars <laughs> oradaydı.
Acılar çektik. <laughs> Evet, evet.
Mars retroya girdi orada. Yani geçen, ben sana söyleyeyim, Eylül ayından beri neredeyse.
Hmm.
Tabii ki şimdi Mars retrodan çıktı ve Aslan burcunda, ama Mars Yengeç'te retrodayken çok uzun bir süre Yengeç konuları, doğum haritamızdaki yengeç konuları bir kötü durumdaydı.
Hmm.
Şimdi bu bir anda,
Bir anda ha, yengeç evimize şeyler doğacak.
evet, Jüpiter en iyi haliyle oraya giriyor.
Hmm. Wow.
Şimdi Defne, <laughs>
Ay hadi bakalım kimin hangi evinde hemen hemen konuşalım o zaman.
hemen burçlara geçelim.
Tamam.
Şimdi koçlardan başlıyoruz.
Başlayalım.
Yükselen koç ve koçlar.
Onların ev, hane, yuva, aile evinde Jüpiter bu evde olacak. Yengeç'e geçtiğinde bu eve geçmiş olacak. O yüzden onlar için emlak konularında, ev sahibi olma konusunda, güzel bir eve taşınma, işte ferah bir eve taşınma konusunda, yani ev, emlak konularında yapmak istedikleri, burası sadece evi şey gibi düşünmesinler.
Hı.
Yani e, bu emlak, toprak, arazi gibi şeylerde de bunlarla ilgili fırsatlar yakalama.
Hı hı.
Bu aynı zamanda aile ilişkilerine böyle güzel bir havanın gelmesi, aile ile ilgili konulardan mutlu olma, ailenin belki genişlemesi, Jüpiter genişlemeyle çok alakalı olduğu için, aileye yeni bir üyenin katılması, aileden maddi ya da manevi destek alma konuları.
Hı.
Şimdi bunları şeyi de hatırlatayım. Bunlar aynı zamanda böyle şey yapabileceğimiz, geliştirebileceğimiz alanlar. Yani işte
Yani birazcık üzerinde çabalı ki sen de hani bir koy Jüpiter beş versin falan gibi.
aynen öyle, işte e, aileden bir destek almak istiyoruzdur.
Hı hı.
İşte ama hiç yani işte ben işte soramam, ben isteyemem, bilmem ne gibi bir şey olursa tabii ki o Jüpiter orada kendini e, o gösteremeyebilir.
Hı. Gösteremem.
Bu emlak fırsatlarını kollamak, evle ilgili yapabilecekleri bir şey, yani evi güzelleştirme bile olabilir bu, evle ilgili bir projelerini yapmak gibi şeyler açısından çok güzel. Yükselen boğa ve boğalar. Yükselen boğa ve boğalar onların gezme, görme, bilgi edinme anlamında şanslı olacakları bir dönem. Onlara yolculuklardan gelen bilgi, deneyim, kazanç gibi şeyler olabilir.
Hı hı.
Bunun en tipik örneği, ben bunu Jüpiter atölyelerimde de çok görüyorum. İşle ilgili bir gezi.
Retreat gibi yani hani eğlence falan.
Evet, oradan böyle güzel e, yolculuklarla bağlantılı güzel vakit geçirme gibi şeyler. Yükselen boğa ve boğalar için güzel eğlenceli tatiller. Bunu hani ayarlamaya bakabilirler bu yaz ve belki otuz Haziran'a kadar gelecek yaz. Kardeş, kuzen, akraba ve komşularla kurulabilecek iyi ilişkiler.
Hı.
Hani burada soğukluklar varsa o, belki onları evet düzeltme adına bir şeyler söz konusu olabilir.
Yumuşayabilir.
Yakın çevreden, yükselen boğa ve boğaların yakın çevrelerinden gelebilecek şans, maddi ya da manevi destek. Aynı zamanda onların zihin evinde olacağı için Jüpiter fikirlerini, görüşlerini geniş çevrelere ulaştırma fırsatı.
Hı.
Eğitim fırsatları, kurs istedikleri kurslara yazılma ve bundan böyle güzel bir şey alma. İşte evet ya bu kursa da iki...
Neti yani ve iyi beslenmek yani kursların sonuçlarından falan. Hani bazen gidersin ve böyle hani bu paramı da boşa harcadım falan.
Tabii Ben ben boş kursa gitme insanı yani. <laughs> Gerçekten nerede boş kurs var ben E, ama burada bir kursa gidip bundan çok iyi, ay iyi ki de ona...
Hmm, belki de bir meslek sahibi olursun bilmem ne, hani çok daha, evet anladım.
Evet. Bu anlamda çok güzel.
Bunları değerlendirsinler. Aslında hani buradaki temel meselenin sen hani bir adımını at.
Evet.
Yani bu, bu senin e, evi, hangi evindeyse konularda onu vurgulamaya çalıştığını anlıyorum.
Olabilecek konu başlıkları gibi geçiyorum aslında.
Hı hı.
Ee, ama bizi takip edenler artık biliyor yani bu konu başlıklarında geni-, geliştirebilecekleri, şans kısmet yakalayabilecekleri yerleri bu bir yıl içerisinde Jüpiter oradayken yapma meselesi bu.
Hı hı. Evet, oraları kaşısınlar yani.
Evet, yükselen ikizler ve ikizler. Yükselen ikizler ve ikizlerin zaten Jüpiter işte bir yıl boyunca onların, yani yirmi beş Mayıs iki bin yirmi dörtten beri onların burcundaydı. Bu Jüpiter İkizler podcast'imizde konuştuğumuz gibi hem Jüpiter'in ikizlerde çok güçlü olmamasından hem de Satürn'ün maalesef sürekli balık burcunda Jüpiter'i engellemeye çalışmasından kare açıyla bu Jüpiter İkizler dönemi çok iyi geçemedi. Şimdi neredeyse yani Jüpiter'i burç, burcunda taşımaktan daha iyi bir şey oluyor yükselen ikiz.
<laughs> Vay be. <laughs> Şaşırtıcı ama gerçek yani.
<laughs> Evet, yükselen ikizler ve ikizler Jüpiter'i çok güçlü bir konumda para evlerinde taşıyacaklar bir yıl boyunca.
Hı.
Yani bu para kazanma fırsatlarının artması, gelirlerinin artması, ekonomik anlamda bağımsızlaşma, bunu iyi yatırımlar yapabilme, yatırımlarından elde edebilecekleri kazancın artması gibi şeyler. Yani burası aynı zamanda taşınır eşya. Yani hani mesela koçlar için daha çok taşınmaz eşyaları konuştuk.
Hı.
İşte emlak, toprak, arazi, ev falan gibi. Yükselen ikizler ve ikizler için taşınır eşya alma.
İlk aklıma araba geliyor herhalde, değil mi?
Evet, önemli bir şey alacaklardır. İşte hani uzun süre kullanılan bilgisayar, işte televizyon.
Anladım.
Yani ay iyi ki de o dönem almışız.
Hmm.
Hani sonradan da bunu bunlar...
Evet, ya çok artar ya hani iyi bir mal çıkar düşünemediğim bir şekilde çok dayanıklı olur falan.
Evet.
Evet.
Yani burada bu açıdan da şanslı olabilirler.
Hmm.
Yükselen yengeç ve yengeçler. Şimdi yükselen yengeç...
Bunlar herhalde o la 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 falan böyle.
<laughs> Evet, burada havai fişekler ve şeyler, konfetiler bizim üzerimize yağdı.
<laughs>
<laughs> Şimdi onların on iki yıldan sonra iki bin on üç iki bin on dört döneminden sonra tekrar Jüpiter'i burçlarında taşıyacaklar. Bu onlar için çok güzel bir dönem. Yani genel anlamda şanslı bir dönem gibi düşünülebilir. Burada e, koşulları istedikleri gibi yönlendirebilecekleri, isteklerinin yerine gel- geleceği, şanslı ve kısmetli olayların onları bulacağı bir dönem gibi düşünülebilir. Burada manevi anlamda da, yani çok manevi genişlemeyle de çok ilgili olduğu için ve yengeç e, burcu olduğu için Manevi anlamda da aslında bir on iki yılda bir gelen bir gelişme fırsatı onlar için. Yani bunu yükselen yengeç ve yengeçlerin ben çok iyi değerlendirmelerini isterim. Hayatlarında yapmak istedikleri.
Keşke yükselen yengeç olsaydık dedirtecek bir durum yani. Hmm.
Evet, yani bir de şeyi de vurgulamak istiyorum. Gerçekten iki bin yirmi dördün son çeyreğinde ve iki bin yirmi beşin de biraz başlarında tabii ki hepimiz o dönemleri Mars Retro'yu yaşadık ama yükselen yengeç ve yengeçler o dönemi biraz daha zor, yani kendi kişilikleri, kimlikleriyle ilgili konularda yaşadılar.
Ha, evet.
Onları da konuşmuştuk. Şimdi böyle tamamen bir hani olur ya hani talihin <laughs> dönmesi gibi.
Şans yüzlerine gülecek.
Evet, şimdi onlar için o dönem böyle ne kadar kötüyse onun böyle tam tersi çok güzel bir dönem onları bekliyor.
Ha. Oo.
Burada yengeç olduğu için Jüpiter birinci evden de geçtiği için şöyle bir şey var. Kilo alma potansiyeli. Yani işte bu Jüpiter'in hangi burçtan geçerse o burcu biraz hani şişirmesi <laughs> olayı maalesef yaşanabiliyor.
Şiş. <laughs> O kadar talih geliyorsa azıcık kilo da gelebilir. Bence öyle düşünsünler artık yani.
Evet, yani çok da onu şey yapmayın, hani bir yıl sonra zayıflarsınız.
Evet. Verirsin ya yol, boş ver sen diğer şey.
Şişko ve şanslı olmaya zayıf ve şanssız olmak mı diye düşündüklerinde <laughs> bilmiyorum neyi seçerler.
Tabii ya. <laughs> Ya yoktu, benim gözümde canlandı yani. Şen kahkahalar hani.
<laughs> Ve şans.
Evet, evet, talihlisin, mutlusun, çok güzel. Evet.
Bence de.
<laughs>
Yükselen aslan ve aslanlar. Yükselen aslan ve aslanların bu sene Jüpiter'i çok etkin kullanamayacakları bir sene olacak.
Aa, bunlara mı kala kala <laughs> aslanlara mı vurdu yani?
Evet. Evet, çünkü hep şöyle işte şu anda yengeçlerin üzerinde bir yıl sonra yani otuz Haziran'dan sonra Jüpiter aslana geçecek.
Aa, hayır. Ha, aslana geç.
Yani sıra onlara geç-, geçecek ama bu dönem Jüpiter yengeç dönemi onlar için bir sanki o Jüpiter'in o kulisteki Jüpiter gibi düşünelim.
Ha.
Onun hazırlanma dönemi olacak. Yani burası biraz daha içsel huzuru bulabilecekleri bir dönem olabilir. Böyle görünmeyen bir güç tarafından korundukları, cor cor bir şans değil de onları koruyan bir şeyin olması gibi şeyler yaşayabilirler. Başkalarına yardımla mutlu olunabilecek bir dönem olabilir. Jüpiter'in aslında bu olgunlaşma, başkalarına yardımla mutlu olma vesaire gibi bu yönlerini biraz değerlendirip, yani aslanlar ne kadar <laughs>
Ben de tam onu diyecektim. Tam sen böyle başkalarına yardımda huzur bul falan, aslan da ne bulur başkalarına yardımda huzur.
Diyecektim, açmayayım ağzımı dedim ama sen deyince artık evet. Ama belki de hiç kendilerine uygun olmayan bunu yaparak böyle buradaki tezat bir yücelme olacaktır belki de.
Evet, yani bu belki olabilir.
Evet.
Jüpiter'in onların otuz Haziran iki bin yirmi altıdan sonra onların evine geçeceklerini az, yani düşünerek,
Geçecek. Hani geçecek de şu anda diyorsun ki hani yengeçte yüceldikçe yüceldi şöyle böyle hani aslanlara yaşına bakalım <laughs> aynı güçte olacak mı yani?
evet, yani olmayabilir. Plüton da karşıda olacak çünkü Kova'da.
Hmm.
Bu aynı zamanda yükselen aslan ve aslanlar için psikoterapi, psikanaliz gibi çalışmaların da iyi gidebileceği bir dönem, bilinç dışı konulara eğilebilecekleri bir dönem de olabilir.
Hmm.
O konulardan fayda görme.
Verimli olur diyorsun yani.
Evet, verimli olabilir.
Hmm.
Yükselen Başak ve Başaklar. Yükselen Başak ve Başakların da arkadaş konularında, arkadaşlardan gelebilecek şans ve kısmet, sosyal ilişkilerden, bağlantılardan olumlu yönde yararlanma fırsatı.
Networking.
Evet, bu anlamda onlar için çok şanslı bir dönem.
Hmm.
Sosyal sorumluluk ve yardım organizasyonlarında yer alma, böyle olaylardan işte mutluluk duyma gibi şeyler olabilir. Aynı zamanda sosyal medyada büyüme, yani böyle bir hedefleri varsa bu bir yılı gerçekten büyük, yani bir sosyal medya planıyla ya da işte bir sosyal medya uzmanıyla vesaire çalışıp sosyal medyada çok güzel katma değer yaratabilecekleri bir sene geçirebilirler.
Hmm.
Bu aynı zamanda kariyerlerinden, mesleklerinden kazandıkları, gelen kazancın artması gibi durumlara da işaret edebilir.
Hmm.
Aynı zamanda onların geleceğe ilişkin ümitler, hayaller evinde Jüpiter bu buradan geçeceği için bu geleceğe ilişkin ümitleri ve hayallerini gerçekleştirebilme imkanı. İçlerinde ukde kalan bir şey varsa onun o bu bir yıl boyunca onun üzerine çalışabilecekleri bir dönem olabilir.
Hmm.
Yükselen terazi ve teraziler. Onlar yengeçlerden sonra bence Jüpiter'in bu balını en iyi <laughs> yiyecek, emecek burç e, teraziler.
Çek. <laughs> Diyebilir miyim?
Çünkü onların haritasının tepesine geçiyor Jüpiter.
Hmm.
Yani orada kariyer konularında şans, güçlü kişilerden destek alma, bu toplumsal statüde bir değişiklik olabilir. Yani bu bazen Jüpiter yengeç döneminde çok olacağını düşünmüyorum. Çünkü yengeç aile kurma, yuvayla çok alakalı ol- olduğu için, ama bazen toplumsal statüde değişiklik, evlenme ya da boşanma gibi de olabilir.
Hmm. Ama hayırlara vesile olur herhalde diye tahmin ediyorum.
Ama Ha belki de evet tabii, ama ben burada daha çok evlenme gibi, yani toplumsal statüde, o görünür statüdeki değişiklik evlenme gibi olabilir diye düşünüyorum.
Evet. Hmm. Görüyorsun.
Yani bir şekilde yükselen terazi ve terazilerin toplum önünde başarı, takdir, ödül kazandığı bir dönem olabilir. Kariyerleriyle ilgili e, tanınırlıklarının, bilinirliklerinin arttığı bir dönem olabilir. Eğer böyle bir şeyleri varsa, istekleri, Jüpiter çok yurt dışı konularıyla da alakalı bir gezegen olduğu için işlerini yurt dışı, yani uluslararası platforma taşıma fırsatı gibi şeyler söz konusu olabilir.
Hmm.
Bu yani mesleki konular, kariyer konuları, böyle toplumsal statü atlama, evet, parladıkları bir yıl olacak.
Toplum statü yükselmesi, itibar edinme gibi herhalde. Hmm.
Yükselen akrep ve akrepler. Yükselen akrep ve akrepler de yabancılar, yurt dışı, yayıncılık, pazarlama, girişimcilik konularında fırsatları yakalayabilecekleri ya da başarılı olabilecekleri bir yıl olabilir onlar için. Yurt dışına seyahatler artabilir. Vize başvuruları, işte yani ben başvurdum üç yıl vermiş bana Schengen vizesi falan gibi.
Aa, oo.
E, bu onların yurt dışı yabancılarla ilgili şansı ve kısmeti açık olacağı için şey yapmaları lazım.
<laughs>
Vize başvuruları varsa, böyle bir şeyleri varsa
Yurt dışı temaslarını falan bu dönemde kullansınlar, kursunlar, evet.
de yapmaları çok iyi olur. Evet, çünkü işte yabancılardan ve yurt dışı bağlantılı işlerden onlara fırsat ve şans gelebilir. Aynı zamanda yüksek öğrenim, akademik konularda başarı fırsatı, daha çok yüksek öğrenimde eğitim fırsatları, bunlarla ilgili şeylerin iyi gittiği, bir başarı kazandıkları dönemler de olabilir.
Hmm. Burs murs almak olabilir. Tam da şimdi evet.
Yani hani burs daha çok sekizinci ev ama hani mesela akademik bir kariyeri vardır, işte o doktorasını bitirir, doktor olur.
Ha, anladım.
Ya da işte yardımcı doçent, yani böyle bir şey atlama, bir merhale atlama gibi akademik kariyerde.
Hmm.
Ya, ya da yurt dışında mesela çok güzel bir eğitim fırsatı çıkabilir. Hem eğitim hem yurt dışı alanlarında Jüpiter şans vereceği için.
Hmm.
Yükselen yay ve yaylar. Yükselen yay ve yaylar Jüpiter yengeç döneminde başkalarının kaynaklarından gelen fayda, şans ve kısmetten yararlanabilecekler. Yani bu ne demek? Daha çok işte belki burs, tazminat, kredi, miras gibi konulardan gelebilecek para. Eşin ya da partnerin mali durumunun iyileşmesi. Yani hani bir şey olur, yükselen yay ve yaylara birebir bir şey olmaz da eşinin işte
Onları etkileyecek başka birinin ama onları etkileyecek parası.
evet terfisi gibi şeyler olur.
Hı hı.
Oradan güzel bir paylaşılabilecek bir para gelebilir. Bu genelde onların para evinde olduğu için borçların kapatılması, alacakların tahsil edilmesi, o anlamda olumlu gelişmeler söz konusu olabilir. On,
Bir süredir bekledikleri bir para falan gelebilir başka birinden gibi anlıyorum.
evet, başkalarıyla hem ortaklaşa şeyler, başkalarına olan borçları, hani vergi falan gibi bu buralarda
Hmm.
Bir şanslar.
şanslı durumlar söz konusu olabilir. Yükselen Oğlak ve Oğlaklar. Yükselen Oğlak ve Oğlaklar daha çok ilişkilerden ya da ortaklıklardan gelen şans. Yani burada yine bu sene yükselen Oğlak ve Oğlaklar için evlenilen ya da boşanılan bir yıl olabilir.
Hmm.
Ama tekrarlıyorum, Jüpiter yengeç olduğu için daha çok yuva kurma, evet, evli, evlendikleri yıl olabilir.
Sen daha kurma üzerine düşünüyorsun.
Tabii bu hep doğum haritaları da destekliyorsa, yani hani sonra kimse bana hani evlen <laughs> diye gelmesin.
Hı hı. Hani evleniyorduk falan. <laughs> Evet. Tek Jüpiter'le olacak bir şey değil. Evet.
Değil, evet. Aynı zamanda süregelen ilişkide, evlilikte işte mutluluk, iyimserlik, güzel şeylerin olduğu bir yılda olabilir. Bir dava süreci varsa davaların lehe sonuçlanması gibi bir dönem. Yükselen Oğlak ve Oğlaklar için onların karşısına onlara şans getiren, kısmet getiren insanların çıkması. Her türlü onlara şans, kısmet getiren insanlarla karşılaşma diyelim.
Hı hı.
Aynı zamanda yükselen Oğlak ve Oğlakların birebir başına bir şey gelmese bile eşin ya da partnerin mutlu bir dönemi, talihli bir dönemi olabilir.
Hmm.
Yani tabii bu eşin mutlu olması ne kadar <laughs> yükselen oğlakları mutlu eder bilmiyorum <laughs> tek başına ama yani eşin kısmetli bir dönemi diyelim.
Mutlu et. Hmm.
Yükselen kova ve kovalar. Yükselen kova ve kovalar için de sağlık açısından çok olumlu bir dönem. Onların sağlık konularında doğru doktorlar, belki doğru tedavilerin böyle karşılarına çıkabilecekleri bir dönem olabilir. Genel anlamda sağlıklı olabilirler. Onlarda da böyle bir küçük kilo alma durumu olabilir. Yani Jüpiter'in hep genişletme şeyi olduğu için
Genişletti. Çünkü besili böyle hani sağlıklı insan gürbüzdür.
<laughs> evet, böyle gürbüz.
Evet. <laughs>
Ve onların aynı zamanda işleriyle ilgili fırsatlar, çalışma koşullarının iyileşmesi, işlerini geliştirme fırsatı söz konusu olabilir. Eğer yanlarında birilerini çalıştırıyorlarsa onlarla iyi ilişkiler ya da iyi çalışanlar bulma fırsatı olabilir. Aynı zamanda işle ilgili, işle, işle bağlantılı eğitim ya da yurt dışı fırsatları da söz konusu olabilir. Yükselen balık ve balıklar. Yükselen balık ve balıkların Jüpiter aşk evine geçecek. Yani zaten Satürn onların, Satürn ve Neptün biliyorsun onların burcundan ayrıldı. Şimdi de bir de üstüne Jüpiter aşk evlerine geçiyor. Yani aşk, eğlence, E, hayattan işte <laughs> evet.
Balıklar çok çekti ya biraz, değil mi? Hak ettiler. Evet, evet.
Bence de bu yaz özellikle, çünkü Satürn de onlarla olmayacak. İşte aşık olmak, güzel bir aşk yaşamak.
Böyle sparkling bir şey ama hani yanıp sönecek mi? Öyle mi?
Yo yo yani hani bu aslında on iki yıllık bir dönemi de başlatır Jüpiter'in her burca geçişi o evimizde.
Ya ha.
Ee, hani o tabii bir yıllık o şey dönemden, Jüpiter'in olduğu dönemden sonra tabii oradaki e, ilgi şey biraz azalır ama yani bu asla şey değil. Hani böyle yanıp sönecek bir şey yaşayacaklar değil.
Hmm.
Yani güzel bir aşk yaşama söz konusu olabilir, aşık olma olabilir. Sosyalliğin ve eğlencenin artması, işte sanat, eğlence, ilgilendikleri hobilerle ilgili konularda olumlu gelişmeler. Aynı zamanda onların çocuk evi de olduğu için bu çocuklardan gelebilecek şans ve kısmet.
Hmm.
Çocuk sahibi olmak, yani çocuk sahibi olmak istiyorlarsa Jüpiter yengeç, yengeç çok doğurganlıkla vesaireyle de zaten ilgilidir.
Hmm.
Onların çocuk sahibi olabileceği bir yıl da olabilir.
Hmm.
İşte böyle güzelliklerle dolu bir yıl geliyor.
Evet, seni heyecanlanmış gördüm.
<laughs>
İlkem ki çok nadiren olur. <laughs>
Tüm burçlar için bence güzel bir dönem olacak. Burada kesiyoruz.
Tamam, adımlarımızı atalım yani neye denk düşüyorsa o üzerimize düşeni yapalım ki bir koyup bin alalım.
Evet. Evet, görüşmek üzere. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.